أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله But I'm anyway. boğaz harbi nedir? Var mı ki dünya değişi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bırak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşçüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşında Avustralya ile beraber bakıyorsun kanada Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk Kimi hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela Hani tauna zuldur bu rezil istila Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmaz hala bize afet doyuz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra Melun'daki tahribe müvekkel bab Öyle müthiş ki eder her biri bir mülke harap. Öteden sayıklar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor ahmakı. Bomba şimşekleri beyninde inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağnak sağnak. Saçıyor zırha bürünmüş de ona mert eller. Yıldırım yayrımı tüfanlar, alevden seller. Veriyor yangına, durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kala mı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın arar Çünkü tesis ilahi o metin istikam Sarılır indirilir mevki müstahkemler Beşerin azmini tevkif edemezsun ibeşer beşer Bunu üstlerse hudanın ebedi serhaddi O benim sun ibediyim onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu gövdesi bir baksana dağlar taşlar O olmasa almasa dünyada eğilmez başlar Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse opak pak alnı değer Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümert ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök alsam da ridanamıyla kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle Mor bulutlarla açık türbene çassam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında ürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizenin lebriz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatrana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıçarslan gibi icralini ettin hayran. Sen ki İslam çakmış o yörken kusuran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı aldın. Sen ki asara dönmüşsen takacaksın eyhan. Sana gelmez bu kutular, seni almaz bu cemaat. Hey şehit oğlu şehit, hisseme benden makber. Sana avuçunu açmış, duruyor peygamber.